Sayı biçimindeki hücreleri metne çevir formülüyle para birimi şeklinde göstermeyi anlatacağım. Eşittir metne çevir dedikten sonra önce hangi hücreyi seçeceğimizi belirliyoruz. Ardından tırnak içerisinde kullanacağımız sayının biçimini belirleyeceğiz. Önce sıfır nokta sıfır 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 virgül sıfır sıfır dediğimiz zaman ardına hangi para birimini kullanmak istiyorsak onu yazacağız ve tırnağı kapatacağız. Gördüğünüz üzere para birimini çevirdik. Bunları aşağı indirdiğimiz zaman karşınıza sekiz yüz sekiz rakamı farklı geldi. Bunun nedeni hücrelerin belirleyicisine sıfır koymaktı. Eğer biz bunları sıfır yerine kare ile değiştirirsek burada gördüğünüz üzere artık değişkenlik sağladı. Formülü tüm hücrelerimize kullandık.